Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. 3 ay bundan 3 ay önce göz kapak ameliyatı olmuştum Abu Dhabi'de. Ve 3 ay sonra tamamen oturdu. Şeyler gitti. Ameliyatın izleri gitti. Ve daha önce gerçekten çok sıkıntı yaşıyordum. Şunları hayal ediyordum. Şöyle bir beyin gözümde çık şey olsa, çizgiler olsa diye. Sizden make-up, makyaj yaptığımda hepsi aşağıya geliyordu gözümün. Ve şuralarımda hepsi toplanıyordu aşağıda. Şimdi öyle bir sıkıntı yaşamıyorum ilk başta. Ve bunu yaptım. Bu göz kapağı olanlar, problemi olanlar gerçekten iyi bir doktor bulursanız yaptırın derim. Yani memnun kalırsınız. Benim göz şeklim, yüz şeklim tamamen değişti arkadaşlar. Daha da bir iyi oldu. Eski resmimi koyarım buradan. Yani bunu yaptırmak isteyen arkadaşlar hiç ertelemeyin derim yani. Çok iyi oldu.